Yaparız Bilirsin kanalından herkese merhabalar. Bugün sizlerle P U B G Mobile oynayacağız ve P U B G Mobile'de yeni bir seriye başlayacağız arkadaşlar. Bu serimizin adı iyi oynayan arkadaşlarımla V S bölümü olacak. Ama öyle böyle altın veya platin veya elmas kademeden oyuncular olmayacak. Ya Fatih ya As ya da altı yedi K D'li oyuncularla V S atacağım arkadaşlar. Ee, ve bir Arap arkadaşımı buldum. İlk bölümümüzde o Arap arkadaşımla V S'den ziyade, çünkü oda kartımız yok. Ambarda en fazla kill alan kazanır yarışması yapacağız. Hadi ambara geçelim. Evet arkadaşlar, şu an altmış dokuz seviye ve sezon on dört Fatih çerçevesi olan kişi ile en fazla kill alan kazanır yarışması yapacağız. Onun K D'si yanlış hatırlamıyorsam altı buçuk ya da yedi arası bir şeydi.
Welcome to P U B G Mobile.
Ben M yüz altmış iki ile oynayacağım. O hangi silahla oynar artık bilmiyorum. Maçta görüşürüz.
Reloading!
I need a weapon.
Team match, let's go.
V S attığım arkadaşım şu anda bir numara olan S bir About diye bir arkadaşım. Tam.
The blue team has scored for the first time!
Ha.
Dead! No mercy!
Oo. <laughs> Muhteşem vurdum.
Clear!
Hop çaldım. Arkamda. Uh.
Killing spree for the blue team!
Target down! Cover me!
Öldüm öldüm. Allah. Kaç kaç kaç. Öldüm. Aga be. Şu an onun beş kili var.
Killing spree for the blue team!
Benim altı kilim var. Öndeyim şu anda. Devam edelim arkadaşlar. Gene soldan gidiyorum ben genel olarak ambarda. altı kill yaptı şu an eşitiz. yedi kill yaptı şu an önde ya.
Expired! Clear!
Nice. Hayır hayır ya.
The blue team is in the lead.
Bu arada yirmi bire dört yeniliyoruz arkadaşlar. Ve kill'lerin hepsini biz almışız. Bende sekiz kill var. Onda da sekiz kill var. dokuz oldu.
I need a weapon.
Hayır, elim kaydı ya.
Reloading! Nice shot!
Wow. Beleş kill.
Target down!
The blue team is unstoppable!
Hayır geldi gel. Aga be. Gene aynı kişiye gene aynı yerden öldüm sanırım. yirmi beşe dokuz kazanıyoruz ama bende kaç kill var? on bir. Onda kaç kill var bilmiyorum şu anda. Bakarız birazdan.
Sanırım şu an onda on iki kill var. Yani benden bir kill fazlası var.
Clear! Reloading!
Nice.
Killing spree for the blue team!
Çaldı ya. Kill'imi çaldı.
Shot.
Üf, orada kill'imin gitmesi çok kötü oldu ya. Öldüm. Evet öldüm.
Great! You're about to win!
The blue team is heading to a perfect win! I need a weapon.
Kill!
Ha. Bir an çıkmayacak diye çok korktum. Hayır be, onu çalsam muhteşem olurdu. Onu çalamadım ya. Bunu çalayım.
Blue team victory!
Oh. Tamam, son kill'i ben aldım. Aga be, bir kill farklı kaybettim. Eğer bir kill daha alsaydım kazanıyordum. Çünkü benim asistim daha fazla.